Herkese iyi günler diliyorum. Avrupa Birliği'nin Dijital Hizmetler Yasası Digital Services Act'la ilgili açıklamalarımıza devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Bugünkü inceleyeceğimiz madde DSA'nın 15. maddesi. Yani aracı hizmet sağlayıcılar için şeffaflık raporlama yükümlülüğü. Kullanıcıların içerik oluşturduğu platformla genellikle içerik denetimi adı verilen süreçler işlemektedir. Bu şekilde sağlayıcılar kullanıcılardan gelen içeriklerin sitenin kurallarıyla uyumlu olduğundan ve içeriğin yasa dışı veya uygunsuz olmadığından emin olurlar. DSA içerik denetimi için aracı hizmet sağlayıcılara bir şeffaflık raporlama yükümlülüğü getirmektedir. Madde 15 uyarınca aracı hizmet sağlayıcılar yılda en az bir kere ilgili dönem boyunca yaptıkları her türlü içerik denetimi hakkında açık ve kolayca anlaşılabilir raporlar hazırlaması gerekmektedir. Bu raporların herkesçe ulaşılabilir, makine okumasına izin veren bir formatta ve kolayca erişilebilir olması gerekir. DSA bu raporların içeriği hakkında da hükümler içermektedir. Buna göre öncelikle aracı hizmet sağlayıcıları daha önce bizim de incelediğimiz üzere madde 9 ve 10 uyarınca aldıkları da dahil olmak üzere üye ülkelerin yetkili makamlarından aldıkları talimatları ilgili hukuka aykırı içeriğin türüne göre sınıflandırarak içeriğine raporlarının koymaları gerekmektedir. Ayrıca raporda talimatı veren üye ülke ve talimatı veren makamın, talimatta belirtilen diğer bir makamın veya hizmet alıcısının bilgilendirilmesi ve talimatın yerine getirilmesi için gereken medyan zamanda bulunmalıdır. Değerli arkadaşlarım, barındırma hizmeti sağlayıcıları için raporda madde 16, bunu haftaya inceleyeceğiz. Madde 16 uyarınca iletilen bildirimler hukuka aykırı olduğu iddia edilen içeriğin türüne göre sınıflandırılmış olarak bulunmalıdır. Bunun yanında güvenilir işaretleyicilerin yüklediği bildirimlerin sayısı, hukuk ve sağlayıcının şart ve koşulları temelinde alınmasına göre farklılaştırarak bu bildirimler uyarınca alınan aksiyonlara otomatik araçların kullanılması ile işlenen bildirimlerin sayısına ve aksiyon almak için gereken medyan zamanı raporda yer vermek gerekmektedir. Aracı hizmet sağlayıcıları ayrıca kendi inisiyatifleriyle girdikleri içerik denetimlerine ilişkin anlamlı ve kapsayıcı bilgilere raporlarında yer vermelidir. Bunun için de otomatik araçların kullanımı, İçerik denetiminden sorumlu kişilerin eğitiminin ve desteklenmesinin sağlanması için alınan tedbirler, hizmet alıcılar tarafından sağlanan bilgilerin ulaşılabilirliğini, görünürlüğünü ve erişilebilirliğini ve bunun yanında alıcıların hizmet üzerinden bilgi sağlama imkanlarını etkileyen tedbirlerin ve diğer ilgili hizmet sınırlamalarının türü ve sayısı var. Raporlanan bilgiler hukuka aykırı içeriğin türü veya hizmet sağlayıcının kullanım şart ve koşullarının ihlaline, tespit etme yöntemine ve uygulanan kısıtlamanın türüne göre sınıflandırılmalıdır. Değerli arkadaşlarım, aracı hizmet sağlayıcıların şart ve koşulları uyarınca raporlarında iç şikayet değerlendirme sistemleri üzerinden alınan şikayetlerin sayısı ve buna ek olarak çevrim içi platform sağlayıcıları için madde 20 ile uyumlu olarak bu şikayetlerin dayanağı, şikayetlere karşı alınan kararlar, bu kararların alınması için gereken medyan zaman ve bu kararların terse çevrildiği olayların sayısına yer verilmelidir. Son olarak raporlarda içerik denetimi için kullanılan bütün otomatik araçlar niteliksel tasvir, belirli amaçların netleştirilmesi, bu amaçların gerçekleştirilmesi için kullanılan otomatik araçların hatasızlık göstergeleri ve muhtemel hata oranları ve uygulanan tedbirler de bulunmalıdır. DSA'nın 15. maddesinin 2. fıkrası gereğince yukarıdaki şartları sayan fıkra 1, daha sonra Avrupa Birliği'nin 2003 Taksim 361 sayılı önerisinde tanımlanan mikro veya küçük işletmeler olarak nitelendirilen ve DSA madde 33 kapsamındaki çok büyük çevrimiçi platformlardan olmayan aracı hizmet sağlayıcılara uygulanmaz. Avrupa Birliği Dijital Hizmetler Yasası 15 Taksim son fıkrasına bakıyoruz. Komisyona yeknesaklaştırılmış raporlama dönemlerinde içeren fıkra 1 uyarınca hazırlanacak olan raporların şekli, içeriği veya diğer detaylara ilişkin taslakları sıralayan uygulama metinleri çıkartılabilir. Bu uygulama metinlerinin madde 88'de belirtilen tavsiye usulüyle uyumlu biçimde çıkartılması gerekmektedir. Bunun yanında madde metninde yazmasa da DSA'nın giriş kısmında komisyonun çevrim içi platform sağlayıcılarının bilginin ulaşılabilirliğini ve erişimi kaldırdıkları veya diğer bir şekilde kısıtladıklarında kararlarını ve gerekçelerini içeren bir veri tabanı oluşturması ve yayınlaması önerilmek. Bu şekilde şeffaflık sağlanabilecek, çevrim içi platformların sağlayıcılarının içerik denetim kararları denetlenebilecek ve hukuka aykırı çevrim içi içeriklerin yayılması izlenebilecek. Veri tabanının devamlı olarak güncel tutulması için çevrimiçi platform sağlayıcıları standart bir formatta kararlarını ve bir karar aldıktan sonra gecikme olmaksızın gerekçelerini teknik olarak mümkün ve çevrimiçi platformların imkanları uyarınca ölçülü olduğu sürece Gerçek zamanlı güncellemelere izin vermek için de yüklemelidirler. Yapılandırılmış veri tabanı ile ilgili bilgilere erişime ve aramalara özellikle söz konusu yasa dışı olduğu iddia edilen içeriğin türü bakımından imkan sağlayabilmelidir.